Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi yeni aldığım başka bir ürünü göstereceğim. Kahve fincanları. Şöyle göstereyim. Karaca'nın çok güzel. Ben böyle mat renkleri çok seviyorum. Böyle şunu da alayım. Saniye. Şöyle harika. Ben buna bayıldım. Böyle renklerine falan da bayıldım. Bir de şöyle göstereyim ışıkta da. Bir de ona uyumlu olsun diye şu kahve yanı bardağı da aldım. Bu da koleksiyon markasının. Nasıl? Bunu uysun diye aldım. Fakat sanki uymadı. <laughs> Yani daha bakır, daha böyle, daha parlak yani. Aslında bu da bakır da. Şimdi ışıktan dolayı mı artık görünmüyor tam? Yok, görünmüyor. Uyumlu olsun diye aldım. Yalnız pek uymadı. Şöyle de göstereyim. Sizce uyudu mu? Bence hiç uyumadı. <laughs> Şuna daha sade, daha düz bir şey güzel olur. Bu olmadı. Buna başka bir şey bakacağız artık. Böyle ama tavsiye ederim. Çok güzel. Bu da çok güzel. Çok duruşu falan da çok güzel. Artık bunu da başka fincanlarımla deneyeceğim. Diğer fincanlarımla. Böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Yine de beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayınız. Tek başlarına çok güzeller. Birbirlerine uymadılar. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğeni butonuna ve abone olmayı lütfen unutmayın.